Son durum raporuna göre iki bin on bir iki bin yirmi bir arasında yüz yetmiş dört bin yedi yüz yirmi altı kişi Türk vatandaşlığı kazandı. otuz sekiz bin sekiz yüz elli beş Suriyeli, Türklerle evlendi. Türkiye'den Suriye'ye gönüllü geri dönüş yapanların sayısı ise dört yüz kırk altı bin üç yüz seksen iki oldu. Kirlilikten beslenen deniz marulu, İzmir Körfezi'nde yayılıyor. Uzmanlar, kıyıları kaplayan yeşil yosunları musilajın öncüsü olarak görüyor. New York Menkul Kıymetler Borsası'ndaki petrol fiyatları, iki bin on dörtten bu yana en yüksek seviyesine ulaştı. Batı Teksas standardı ham petrol vadeli işlem sözleşmesinin fiyatı, son yedi yılda rekor seviye olan varil başına seksen nokta elli iki dolar oldu. iki bin yirmi iki ayına kıyasla değer artışı yüzde yüz yirmi beş oldu. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, Türkiye'nin A B D'den savaş jeti talebiyle ilgili, birinci tercihimiz, hakkımız olan F otuz beşlerimizi almaktır. Amerika Birleşik Devletleri ile bu kriz aşılırsa, Türkiye tekrar programa girer, oradaki F otuz beşlerimizi alırız, çözülmezse alternatif arayışlarımıza devam ederiz, dedi. Kalın, F on altı teklifiyle ilgili olarak da, ödediğimiz para karşılığında, mevcut F on altı filomuzun genişletilmesi, alınması ve elimizdeki F on altıların modernizasyonu bir alternatif olarak değerlendirilebilir. Mesele daha yeni şekilleniyor. Şartları gördükten sonra, ihtiyaçlarımız çerçevesinde nihai bir karar verilir, ifadelerini kullandı. İstanbul'da bulunan bir üniversite hastanesinde güvenlik şefi olarak çalışan İ K, mahkemeye başvurdu. Başvurunun sebebi ise, emri altında çalışan personeline taciz iddiası ve bu sebeple iş akdinin feshedilmesi. İ K, kıdem ve ihbar tazminatlarını alma talebinde bulundu ancak üniversite davanın reddini savundu. Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü Genel Müdür Yardımcısı Amy Pope, göreve başlamasının ardından Türkiye'yi ziyaret etti. Amy Pope, ziyareti sırasında B B C Türkiye'nin sorularını yanıtladı. Suriye'deki mevcut durumun mültecilerin kitlesel dönüşü için uygun olmadığını belirtti. Afganistan'dan Türkiye'ye son aylarda yaşanan göçlerle ilgili olarak büyük bir göç dalgası yaşanmadığını söyledi. Tüketici Mahkemesi'nden milyonlarca internet abonesini ilgilendiren son derece önemli bir karar çıktı. Muş ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi, bir yıldan uzun abonelik sözleşmelerinde tüketicilerin herhangi bir neden göstermeksizin fesih hakkına sahip olduğu, taahhüt süresi dolmadan abonelik iptali yapan tüketicinin faturasına cayma nedeniyle herhangi bir ceza yansıtılamayacağına karar verdi. Tarihi ile yarışan Letonya galibiyeti, Billy Hunter'dan sonra Kuntz başardı.